Dostlarım, Alesta'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bazen giriş çıkışlar bunlar birbirlerini tekrarlayabiliyor çünkü editörüm bana kızıyor. Ben yeteri kadar giriş çıkış çekmiyorum YouTube'a. O yüzden benim hatam. Onu söyleyeyim yani. Güzel bölümle sizlerleyiz.
Hadi bakalım başlasın.
Dostlar, depoma bir baktım. Benim de iki denemelik zırh var ha. Depoma bir baktım. İki denemelik zırh var. Lan o zaman dedim deneyeyim dedim. Yelpaze biliyorum, yelpaze de öncelik oldu ama bu da tam ürünleri var. Bir de şimdi arkadaşlar bu artarsa bakın. 4 canavar 2 beceri. Yani bence çok güzel olur. Belki de o gün bugündür. Hani bazen de bilemezsin yani. Belki de o gün bugündür derler ya bazen de. Belki de o gün bugündür abi. O gün o kadar denedik. O gün olmadı. Belki bugündür o gün. Başarısız dedi buna. Bir şansımız daha var. Hadi bismillahi. Yarısı dedi yine. Sağlık olsun. Buna belki kumar deneriz. Arkadaşlar heyecanlı bir andayız. Arındırma. Arındırma kuşak kutusu. Tık tık. Tık tık. Ço. Hoş geldin Ço diyelim inşallah hep birlikte. Biliyorsunuz ben çok severim Ço'yu. Usta kuşağı mı? Ço. Ço değil bunlar. Altın Yutnori sandığı açımı yapıyoruz. Çok heyecanlı. Azap kılıcı, demirci taşı, Yutnori oyun tahtası, ışınlanma yüzüğü. Çok kötü başladı. Pala, kor değerli, Hui. Hui kimler? Arttırma, bilgelik, topaç, kor destansı, Efsun Plus, Efsun Plus, zihin taşı, azap, rüzgar, yüzük, demirci. Bunu açmayın arkadaşlar. Ender Yakut, Ender Elmas. Bunu açmayın, açtırmayın. Huyi geldi en azından. Hoş geldin Huyi. Allah belanı versin. Sonunda arkadaşlar, sonunda. Sonunda Allah'ım. Allah'ım sonunda arkadaşlar. Oh vallahi billahi sonunda olan. Sonunda olan arkadaşlar, paramız bitmişti. Buradan Merey Reis'ime, Lekerem'ime çok teşekkür ediyorum. Beni çok gaza getirdiler. Dedim ki para bitti, bakın borç ödeyeceğiz. Gir dediler, gir dediler, gir dediler. Zorla girdirdiler. <laughs> Allah. Vallahi çok şükür. Sonunda oldu. Tam 4 canavar 2-5 koyduk arkadaşlar üstte. Mükemmel oldu. Yeni turun ilk denemesi de 6 taneyle aldık geldik. Tamama bas falan filan dediler. 10 kere tamama bastım. Evet hayır falan yaptım. Bir şeyler yaptım. Böyle olduk. Ne kadar duman o kadar da randuman. Arkadaşlar vallahi hazır. Biraz inanç gel. Bugün vallahi billahi bugün yayında bütün gün dedim ki bak chatim de şahittir, şimdi chat de yazsın. Arkadaşlar bugün 15 olacak. Bugün hissediyorum. 15 olmasına az kaldı. Bu his geldi. Vallahi de billahi de dedim. Bak yazın arkadaşlar. Demedi yalan.
Arkadaşlar yalan söylüyor bu Twitch. Siz de gelip Twitch'e gelin görün. Dedim arkadaşlar. Şunlar bu an yalan diye bana şaka yaptıklarını sanıyorlar YouTube'un. Vallahi dedim, ekmek çarpsın. Bak şuradan şuraya adım atmak nasip olmasın. Dedim ki bugün 15 günü yakında geçecek hissediyorum dedim. Bakın gülüyorlar şimdi. Arkadaşlar bu gaza gelmeye yakışır. Dur, nasıldı yöntem? Dur bir saniye. Şöyle basıyoruz bir sürü. Şöyle basıyoruz arkadaşlar bir sürü. Bu herhalde biraz şımarıklık oldu. Biraz Alastor sandığı açtık. Ama arkadaşlar şöyle göstereyim. Dur, aa, burada gitti değil mi bunlar? Dünyanın en iyi açımıydı. O kadar mükemmel bir 30 sandık açımı oldu ki anlatamam size. Zarar bile yok. Bak şurası yandı. Bakın 60 tane silah taşı boşa gitti ama yine hemen hemen zarar yok yani. Arkadaşlar burada dünya boss'a geldim. Hiç dünya boss size göstermiyorum. Ama ben gelince ikincilik için yarışabilirler. Bunu da söyleyeyim yani. Ben varsam ikincilik için yarışsınlar. Kolay gelsin yarışlarında. Dostlar telaş eden unuttum çok bilgi vermeyi ama Sura'mızın yılan zırhı almıştık biliyorsunuz. Ona eklerken 35 STR geldi. Bir de ejderha darbesi 3 geldi arkadaşlar eklerken. Yani bu Sura zırhıyla da bir ara ilgileneceğiz de ne zaman ilgileneceğiz bilmiyorum. Şu an şaman çok yoğun bir döneminde. O yüzden Sura'ya biraz sevgimi az veriyorum maalesef. Dostlar vallahi çok borcum var ama çok proje bir item alıyorum. İtem baya güzel aslında. Bir saniye arkadaşlar. Bir tane bu rahatsız. Yayınları komple etmeye çalışıyor birazcık. Bunlardan çok var. Zaten gıdıkladı. 800 mü 1000 mi ne vurdu? İşte gıdı gıdı. Dostlarım çok güzel bir titan alıyoruz. Proje titanlarımızdan birisi. 6-7'si için alıyoruz arkadaşlar. Efsun'u da çok güzel bir ürün ama bizim istediğimiz şey 6-7. Borcum var ama böyle bir titanı kaçıramazdım. Aslında bu ürünün çok güzel bir verdiği bir zeka var. Ve çok güzel bir titan. Ama bizim bununla çizeceğimiz yol haritası farklı arkadaşlar. Bunun Efsun'u değişip dördüncü eklenen bonusa 20 şeytan getirmeye çalışacağız. Yani bu Efsun çok güzel, farkındayım. Ama bizim projelerimiz için daha farklı bir şey olması lazım. Dostlar bir tamlıklı item daha bastık. Bunun 6-7'sini de ekledik. Biliyorsunuz bu da 20 şeytanlıydı. Birazcık buna da bu tamlıklı item böyle biraz yoğun bir süreç olduğu için şeyi göstermedim çok size. Bu süreci göstermedim. Ama hallettik arkadaşlar sonunda. Buna 6-7 lazım. Ona da app lazım. <laughs> Sıkıntı. Arkadaşlar Kiyanet'i böyle bir takasa veriyorum. İnşallah pişman olmam. Bakalım.
Yani verdik vallahi. İnşallah pişman olmam. Dostlar artık bugün geldi sonunda. Zırhın 15'ini bekliyorum diye hep söylemiştim. Artık buraya geldik arkadaşlar. Sana vereceğim nesne eskiden öğretilmiş olduğun her şeyi unutup yeni başlangıç yapabilmeni sağlayacak. Ancak onu kullanmak için en az 31 seviye olman lazım. <laughs> Daha ne isterim? <laughs> Evet, arkasından kaderini tekrar yazabileceksin diyor. Evet diyoruz arkadaşlar ve çarımız bize de zen geldi hediye bu arada. Çok teşekkür ederiz. Çarımızın skill'leri gördüğünüz gibi gitti. Artık yeni öğretmenimize gidiyoruz. Öğretmenim selamlar. Biliyorsunuz arkadaşlar Çan'ın ejderha yardımına yelpazenin de iyileştirmeye bonusu var. O yüzden iyileştirme olma vaktimiz geldi. Ve iyileştirmenin biliyorsunuz damage potansiyeli daha fazla normale göre. Ve artık bu 6-7'imizde kullanmaya başlayacağız arkadaşlar. Skill'lerimiz biraz kötü duruyor. Bakalım kaç tanesi 17'de master olacak. Bu arada burada skill kaybı yapmamam lazım. Çünkü misillemeleri vırtı zırtı vereceğim için burada skill kaybı yapmamam önemli. Böyle ah eskiden böyle verirdik vay be. Hepsine bir bir. Benim öyle bir çarım vardı, hepsini bir bir götürdüm. Sonra tabii öğrendik master yapmayı. Zaman da geçiyor. Gerçekten oyun da değişiyor. Biz de değişiyoruz. Şimdi bu 15, 16, 17. Bu olmadı. 14, 15, 16, 17. Bu da olmadı. 13, 14, 16, 17. Hepsine hep mi gidecek? Ha, bir tanesi oldu çok şükür. Şuna verelim. Yavaş yapıyorum arkadaşlar kayıp olmasın diye. 17 olmadı. Hani ne olur ne olmaz diye yavaş veriyorum. Bunların hepsini hep alacağız. Aslında bunlar unutkanlığı belki olabilir de. Kim uğraşacak şimdi onu aramakla? Bir tane daha master geldi. Bunu da yapıyoruz arkadaşlar. 14, 15, 16, 17. Tamam, bunlara bir 200 hep gidecek. Dostlar unutkanlıkla uğraştık. Hep vermedik. Hani onu da söyleyeyim. Bir de buna saldırı artıya fazla verdim. Onun da farkındayım. Chat'im söyledi sağ olsun. Onu da düşürüyoruz. Hani bunu da görün. Onu Ali 18'de kaldı. Onu unuttum falan diye çok tribe girersiniz. Onu da biliyorum yani. Şimşek atmayı da şey yapalım. Şimşek atmayı da deneyelim arkadaşlar. Biraz aldık unutkanlık. Yine takviye yaparız duruma göre. Yani hep vermeyelim de buradan halledelim gibi düşündük. Hani sonuçta daha iyi olur. Şimşek atma olmuyor. Bizi zorladı. Şimşek atma yine olmuyor. Saldırı artıyı hallettik. Bu zaten önemsizdi. Bir şimşek atma daha var. En çok şimşek atma almışım. Yine olmadı la. Şimşek çağırma var bu sefer. Şimşek çağırma oldu mu? Bu da olmadı. Bir şimşek çağırma daha var. Yine olmadı. Vay ananı avradım. Şimşek pençesi var bir de.
Biraz daha alayım. Dostlar birinci işimiz skilllerimiz şu an bu şekilde. Neyle başlıyorum ben size söyleyeyim hemen. Şimşek çağırma ile başlıyoruz arkadaşlar. En yüksek damage skillimiz olan şimşek çağırmaya öncelik veriyoruz. Ve sonunda da bu 6-7'mizi kullanabileceğiz. Şimdi M1 görüyorsunuz, bunu hemen ben G yapıp geleyim. Birinci işlem, birinci skill'in ilk G'si hazır arkadaşlar. G1 şimşek çağırmamız hoş geldi. Şimdi ikinci sırada ne olsun? Bilmiyorum ne olsun valla. Şimşek çağırma tamam. Şimşek pençesi mi olsun? Şimşek atma mı olsun? Çabukluk mu olsun? Bilmem. Dostlar geldik ikinci skillimize. Efendim bunu da halledelim. Şimşek atmamız da G1 oldu. Şimdi de şeye geçeceğim. Şimşek pençesine geçeceğim. Dostlarım bir skillimizi daha hallediyoruz inşallah. Hemen bunu da halledelim efendim. Şöyle basalım ürünlerini. Şu an 3 skillimizi G'ledik. Saldırı artı çok önemsiz bir skill. Hız burada önemli. Şifa da meh önemli dediğimiz skill. Çabukluğu şimdi halletmeye çalışacağız. Sonra tabii daha P'leri var. Dostlar çabukluk BK'yı unutmuşum. Çabukluk BK'da biraz problem yaşayacağız. Böyle bir sıkıntı var maalesef. Çabukluğumuz yeterli kadar yok. Ne oldu lan oyun? Niye okuyamıyorum? Heh. Çabuklukta dediğim gibi bir problemimiz var arkadaşlar maalesef. Kaça kadar götüreceğiz bilmiyorum, şimdi bakalım. Yayındayım ben şu an. Chatten biraz çabukluk BK bulmaya çalışacağım. 5M'den toplamaya çalışacağım. Olmadı. Bu birazcık daha yavaş yavaş yapılacak. Çabukluk tabii ki elzem ama önemli olan zaten max DPS'i, max hasar vurmak olduğu için o kadar da o kadar kötü değil. Yani birkaç gün içerisinde bunu da hallederiz dostlarım. Şu an skill'lerimiz bu durumda. Şöyle göstereyim size. Çabukluk halledilecek. Bunlar dediğim gibi çok önemli değil. Eter kalkanını da biraz ilerletiriz. Elimde biraz vardı 20-30 tane. Ne önemli? Misilleme ve güçlendirme önemli. Onlarla uğraşacağız şimdi. Dostlar misilleme ve güçlendirme işlerine başladık. Misilleme olarak da şimşek çağırma düşünüyorum. Güçlendirme olarak da şimşek çağırma düşünüyorum. İkisini de şimşek çağırma yapacağım. Bu işlem biraz uzun. Hallettikçe geleyim ben size. Dostlar ben bu işleri bilmiyordum. Şimdi chatim de biraz bana öğretti. Ben de söyleyeyim size. Misilleme de dediler ki hani burada puanları vermek en mantıklısı dediler. Bunu dediler bir 17 yap. Master oldu olmasına uğraşalım dediler. Burada başta müzevi işlemiyormuş. O yüzden bunu dediler 17'ye kadar yap. Sonra belki dediler unutkanlık okursun. 16, 17'de olmadı. Şimdi buna unutkanlık okuyacağız. Bize kardeşimiz çekmece getirdi. Sağ olsun. Teşekkür ederiz kardeşim. Misilleme bitince bir de güçlendirmeye geçeceğiz. Dostlar sağlam bir mesaiden sonra Pace'ini hallettik. Bayağı bir zen ve ruh taşı artılı gitti. Şimdi de dostlar güçlendirmeye geçiyoruz. Hadi bakalım güçlendirme şeyimiz başlasın. Evet.
Go. Arkadaşlar şeyi de geçtik. Bu katmanı da geçtik. Bunu da hallettik. Vallahi beynim yandı. Çok zor işlermiş bu işler. Bu işler çok zor işlermiş. Bakalım şimdi bir de bunu P yapmaya çalışıyoruz. Sonra da şimşek çağırmayı P yapacağım inşallah. Daha işimiz çok vallahi da bitmedi. Nasıl da uzun sürdü ya. Vallahi arkadaşlar uzun süren bir maratonun sonuna geldik. Of, biraz yordu ama değecek inşallah. Şimdi sırada şu var. Gök gürültüsü. Gök gürültüsünden sonra yıldırım gelir. Arkadaşlar bir işlemin daha sonuna geldik. Bir işlemin daha sonuna geldik. Kaynaklarımız iyice azalıyor. P, P ve P en önemlileri hallettik gibi gözüküyor. Evet, en önemlileri hallettik gibi gözüküyor. O yüzden iyiyiz yani. Dostlar bir skill'i daha tamamladık. Şu an durumumuz böyle. Şimşek atma, şimşek çağırma ve misilleme zımbırtılarımız P oldu. Bu skillimiz de G. Çabukluğu M8 yaptık. Şu an çabukluk arıyoruz hala. Bir de şu gök gürültüsü yağmuru kaldı. Zen stoğumuz bitti. Biraz bir zen aldım az önce. Ama şunu da yapmadan olmaz yani. Çabukluk da elzem tabii ki ama şu anlık en azından şöyle elzem değil. Zaten drop'a gireriz biz bu skill'lerle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir de abonelik yakışır. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.